yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç Salı akşamından herkese iyi akşamlar. Bu videoyu çekerken şu an saatler yirmi bir sıfır yedi. Elimden geldiği kadar gerektiği yerde sadece bilgilendirme yapacağımı söylemiş ve e, Ahmet Yakut Official sayfam hariç Instagram olsun, Facebook olsun ve bugün itibariyle Twitter olsun e, herhangi bir bilgilendirme e, artık yapmayacağımı sizlerle de paylaşmıştım arkadaşlar. Çünkü gerçekten hani e, gerektiği yerde, gerektiği zamanda e, kaliteli bir şekilde e, zamanımı harcamak ve bu süreci de en güzel şekilde sizlerle paylaşmak adına e, en doğru kararı aldığıma inanıyorum. E, bu akşam bu yüzden hani e, dedim ya bilgilendirme yapacaktım gerektiği zaman herkese açık bir şekilde diye. E, bu akşam deprem sayfam, hani depremle alakalı, deprem bölgesiyle alakalı e, şunu söyleyeceğim. Özellikle Kahramanmaraş ve Hatay bölgesi olmak üzere bölge e, biraz e, sıkıntılı gözüküyor şu bir haftalık süreçte. Elimdeki manyetik anomaliler e, ve sismik anomaliler gösteriyor ki şu bir hafta içerisinde e, bir beş onda sekiz, beş onda dokuz yani e, genel manada altıyı geçmeyecek ama bölgede hissedilecek bir depremin e, bir ayak sesi olduğunu göstermekte. Yaptığım iş tabii ki her zaman doğru olacak ya da hani kesinlik ifade edecek diye bir kavram yok. Yanıldığımızda gördük ama çoğu zaman da elimizden geldiği kadar elimizdeki değerlerle sizleri bilgilendirmeye devam ettim. Ee, doğrudur, yanlıştır, işte zamanı bilen en iyi Allah'tır ama şu bir haftalık süreçte özellikle bölgedeki arkadaşlarımdan istirhamım, hani bu olası bu tehlike ya da olası bir e, deprem potansiyeline karşı en azından beşlik, beş buçukluk ya da altıya varabilecek bir e, deprem hususunda ne olur hasarlı evlere girmeyin. Dikkatli olun arkadaşlar. Amacım kimseyi korkutmak, e, kaygı sahibi etmek ya da ne bileyim vatandaşları huzursuz etmek değil ama elimdeki manyetik veriler bunu göstermekte. Doğrusunu yanlışını bize zaman gösterecek. Bu yüzden şu bir haftalık süreci özellikle deprem bölgesinde dikkat etmemiz lazım diyorum. E, sosyal mecralarla alakalı sizlerden çok soru geliyor. Daha önce de paylaşmıştım. Ahmet Yakut Official sayfamda, Instagram'da e, devam edeceğim gizli bir şekilde. Beni bilen insanlarla yola devam edeceğimi, zamanımı, değerlendirmelerimi kaliteli bir şekilde e, hani inceleyerek, sentezleyerek gerektiği yerde sizlerle burada paylaşacağımı. E, olan olur, olmayan olmaz benim için. Hani diyorum ya, sayıların çokluğu değil, insanların çokluğu önemli. İnsan gibi insanların çokluğu önemli. Bu yüzden hani e, maddi ya da manevi yanımda olan, destek veren, duasını esirgemeyen herkese öncelikle teşekkür ederim. E, diyeceklerim bunlardan ibaret. E, Twitter ve e, Deprem Tahmin ve Araştırma Merkezi sayfalarım şu an için e, Twitter'ımı dondurdum zaten. Diğer mecralarda herhangi bir şey paylaşmayacağım. Elimden geldiği kadar YouTube yayınlarıma devam edeceğim. Ve e, özellikle orada zaten hani kabul edip de gelip sayfamda olan e, gerçekten tanıdığım, bildiğim, güveneceğim insanlarla canlı yayınlarda soruları cevapları yapacağım. Gerektiği yerde burada tabii ki canlı yayınlar yapacağım ama şu an için diyeceklerim bu kadar. Farklı bir yerde farklı bir şey görürsem e, bunları da sizlerle paylaşırım. E, önümüzdeki günlerde biraz batı hareketlenecek. Onun için de anomalisini bekliyorum. Öyle bir durum olduğunda da yine bir video atar sizlere bilgilendiririm dostlar. Ee, en güzele, en hayırlıya, en emin olan Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.